Erdoğan'ı devirmek isteyenlerin herhangi birini getirmek diye bir niyetleri yok. Öyle bir kararları da yok. Öyle bir inisiyatifleri de yok.
Hı hı.
O altı buçukluk, siz altılı masa diyorsunuz. Yanlış. Altı buçukluktur o masa. Niye bunu söylemiyorsunuz?
Buçuk.
Ya masanın altında bir buçuk yok mu?
Siz söyleyin hocam. Var da siz söyleyin onu da.
Ya H D P nerede? Masada yok. Yalancının. Vallahi. E niye saklıyorsunuz? Sahtekarlığa bakar mısın? H D P, sen şurada dur lan, kimse görmesin oğlum. Sen yanımızda olunca bizim seçmenler bizden kaçıyor. Onun için sen görünürde olma. Tamam sen masadasın, yedincisin ama görünme lan. Bu kadar ayıp, rezalet bir durum ya. Tam kepazelik ya.
Hı hı. Çok enteresan.
Bunların aday belirleme yetki ve selahiyetleri yok. Pentagon'dan, okyanus ötesinden ne belirlenirse o stratejiyi takip edecekler. Lan haddine mi düşmüş aday belirlemek ya? Bu masaları, bu, bu ittifakı kim kurdurduysa, kimin projesi ise, ha o kurduranlar da aday bulamıyorlar. Tayyip'i indirecek aday bulamıyorlar. Yok, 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 yok.
Çıtayı o kadar yükseltti ki diyorsunuz.
Evet, evet öyle. E, hiç kimse hayal görmesin. Bugün seçim olsa Çakılı yüzde elli beş oyu var. Çakılı, Çakılı. Silip süpürür alır, ezer götürür. Ha partileri ne yapar? M H P, AK Parti.
Hı hı.
Vallahi onlar için aynı garantiyi veremiyorum.
Hı hı.
Tamam, hiç kusura bakmasınlar. Tamam mı? O lagalugaları değiştirecekler. Koyacakları adaya bağlı.
Hı hı.
Ankara'da Özhaseki belediye başkanı adayı yaparsan seçim meçim kazanamazsın oğlum. Yapmayacaksın öyle ab- absürtlükler.
Hı hı.
Kimi aday yapsa seçim kazanırdı Cumhur İttifakı, kaybedebileceği adama aday yaptı. Yapmayacaksın lan bunu. Vermiyor lan millet.